Abdullah Güler, Hakan Aksu, Rukiye Tv Toy, Rüstem Yüce, Serdar Öksüm, Tekirdağ, Mestan Özcan, Gökhan Diktaş, Çiğdem Kocagül, Hakan Sunal, Abdullah Öğe, Akın Yılmaz, Müge Yıldız Topak, Defne Gezer. Tokat, Yusuf Beyazıt, Mustafa Arslan, Cüneyt Aldemir. Adem Dizer Mehmet Can Trabzon Adil Kara İsmailoğlu Mustafa Şen Yılmaz Büyükaydın, Vehbi Koç Meryem Sürmen Zafer Ofluoğlu Tunceli, Hakan Özer.